Selamünaleyküm arkadaşlar. sekiz Ağustos Salı bugün. Arımız sokağa dökülmüş serinlemek için. Adana sıcak bildiğiniz gibi. Su da biraz eksilmiş. Kapağın oraya gelmiş. O yüzden durmuş. Onları biraz sonra tazeleyeyim. Şimdi ee, burada bir iki çıtalık bir arım var. Hatta iki çıta değil, bir çıtalık bir arım var. Şimdi genç arıcılarla başım dertte. <laughs> Şöyle başım dertte. Ee, mesaj atıyorlar sayfaya. Ben ilaçla uğraştığım için arkadaşlara dönüş yapamıyorum. Yani soruyorlar abi şunu ya nasıl yapsak arı gelişmiyor, nasıl yapsam gelişmiyor, gelişmiyor. Bakın burada bir çıta bir arı var. Bir seri başlatacağım bugün. Bir çıta bile yok yani. Şu an şu ikinci çıtaya zorla basıyor. Zaten biliyorsunuz zayıftı. Ben bunu beslemeye aldım. En son geçen kaç gün ya? üç dört gün oldu besleyeli. Şimdi tekrardan e, şerbet vereceğim. Nasıl geliştirdiğimi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şunu baştan söyleyeyim. Arının gelişmemesinin birinci temel sebebi varroa hasarıdır. Siyah petektir. Sonra da stoğunun yetersizliğidir. Ya da dışarıdan polen gelmiyordur. Dışarıdan polen gelmesi en büyük e, avantajı arının. Polen geliyorsa yavru atar. İkincisi beslemeniz lazım. Arı şerbeti aldığı zaman güçlenir, şişer. E, ayrıyetten petek şişirir. Bakın bu petek parça parçaydı. Ben bunun üzerinde memeler vardı. Kesip dağıtmıştım. Arı örmüş, kapatmış neredeyse. Bitirmek üzere. Az kalmış. Şimdi üç dört gündür şerbet vermiyorum ama şimdi bugün vereceğim. Başlayacağım. Bugün bir seriye başlayacağız. Dediğim gibi ben ilaçla uğraştığım için dönüş yapamıyorum arkadaşlara. E ben de böyle bir video atarak e, onlara arıcılığını geliştireceğim. Bakın arı yok denecek kadar az. Yani benim de arım şu an yetersiz. Bakın bu taraf bomboş. Ben bu araya destek atmayacağım. Şurada kırışhanemiz. Yumurtaları atmış. Şöyle göstereyim. Görüküyor değil mi yumurtalar? Yumurtalar görüküyor. Evet. Bir de şu tarafına bakalım. Biliyorsunuz bu arı yeni çiftleşti. Evet, yumurtaya geçti. Ben de diyorum işte nasıl geliştireceksek hep beraber göreceğiz. Yaptığım sistemi. Tabii ki dışarıdan polen gelmesi önemli. Hani sizin o taraflarda polen biterse arının yavru atması zayıflayacak. Ama işte bu kış ayına kadar yavru attırmanız lazım. Şimdi böyle iki üç çıtalık arılar varsa birleştirin. Hiç uğraşmayın. Hangi anayı beğeniyorsanız ona birleştirin. Bakın yavru kapatmaya başlamış arımız. Larvaları burada.
Kırşahin'den doğacaklar. Bunlar üzerindeki arılar Belfast'ın. Bakın arı çok zayıf. Yani bir destekleme yapmadım. Şuradaki arıyı da bir göstereyim. Dipteki arıyı. Ama sıcak olduğu için Adana'da yavru çürüğü falan filan olmuyor. Bu peteği de zaten şeyden aldık. Şuradaki Belfast'tan aldım. Şimdi burada kapatmaya başlamış bayağı bir. Petek de hiç iyi değil ama duvar peteği olacak. Şöyle dibe kadar yumurtayı gömmüş arımız. Şöyle göstereyim. Larvalar, kurtçuklar, günlükler, sirke dediğiniz o yumurtalar yani. Biz günlük diyoruz. Onlar mevcut. Şimdi bu arını nasıl geliştireceğim? Tabii ki şerbet vereceğim, besleyeceğim. Yukarıdan fondonla, mondanla ve e, arıya amitraz duman vereceğim arkadaşlar. Niye amitraz duman vereceğim? Varvasını dökmek için vereceğim. E, çünkü sıcak hava. Formik şu an Adana'da verilecek kıvamda değil. Yukarıdan şöyle sulukla besleyeceğim. Ne olacak? Böyle arıyı sıkıştırın. Yani şu an arı az biliyorum ama benim bölgem sıcak. Arı bu ikinci çıtaya basacak. Destek atmayacağım kesinlikle. Her videoda göstereceğim zaten. Ee, arı bu çıtaya basacak. Buraya full arı olacak. Bura arı dolduktan sonra arı dil dikecek. Şöyle dil dikecek, tamam mı? Suluk koyacaksınız arıya. Bu dil dediğimiz petek yani. Bunu gördüğünüz an arıya temel petek vereceksiniz. Anlaşıldı mı? Yani bu kadar basit. Şimdi bunu da ayırdık. Şerbetini vereceğim. Üstten fondon vereceğim. Şu an fondon yok. Yarın getireceğim. Arıyı e, aynı besiye çekilmiş bir koyun gibi, yani bir büyükbaş hayvan gibi besleyeceğim yani. Arı ne olacak? E, yedikçe peteğe koyacak. Yedikçe petek örecek. Arı güçlendikçe güçlenecek. Bu şekilde arıyı geliştireceğim. Siz de izleyerek bir yol alın. Şimdi kuluçkalınızdaki bu dönemde bal işi bitti zaten. Balı sağdınız. Diyelim ki kuluçkada dört beş tane siyah petek var. Esmer petek. Ee, bunların düzensiz yavru atmaya neden olur. Neden düzensiz yavru atmaya neden olur? Arı petek gözleri bozulmuştur. Ana arı oraya girip yani arka tarafı girmiyordur. Yumurta atamaz. Onun için parçalı bulutlu gibi yumurta atar. Paket yatması için e, elinizde şöyle beyaz petek varsa verin arıya yumurtasını. Böyle edir gudur değil ha. Böyle bunun gibi değil. Bunu ben biliyorsunuz memeler vardı, kestim. Yani diğer kovanlara dağıttım. O yüzden bu kendi örmeye başladı. Ben de ellemiyorum, kurcalamıyorum hiç. Kendi başına burada geliştirecek. Ben burası zaten Adana. Ben burada onu geliştiririm diye kendime güveniyorum zaten. Şimdi dediğim gibi o siyah peteklerden kurtulun. Arıya bir e, ızgara atın arının üstüne. O siyah petekleri ikinci kata alın. Bu Beyaz petekleri alta verin, ana arının olduğu yere. Sonra üst tarafa ana arının, yani arı, arı altta kaldı, yumurta atacak. Üst tarafta da doğmaya yakın veya böyle bu çitelerdeki gibi arılar doğma, doğana kadar katta kalacak. Arılar ne zaman doğdu, kattan aşağı indi, o petekleri çıkarırsınız. Oradaki balları sağarsınız. Sonra bir dolap poşetine katıp getirip bu arının üstüne yatırırsınız. Ya da suluktan şuradan verirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu şekilde e, o peteklerden kurtulursunuz. Yani direkt de çıkarıp yavruyla birlikte atmayın. Öyle bir saçmalığa girmeyin. Dediğim gibi e, arı temiz petekle çalışsın. Ondan sonra kışa rahat rahat girer. Kışında çıkar. Dediğim gibi amitraz duman verin. Korkmayın. Amitraz duman vermeyle bir şey olmaz. Varroayı döker. Dediğim gibi arıya bu sıcakta formik vermeyin. Amitraz dumanla verin şimdi. Zaten bal almaya almayacaksınız. Korkmayın, zaten seneye kadar. Seneye zaten petekleri değiştirirsiniz. O peteklere işaret atarsınız. Amitraz dumandan korkmanın bir anlamı yok. Şimdi şunu vereyim. Arkadaşlar arının gücüne göre verin. Yani gücü dediğim nedir? Ee, arının mevcuduna göre verin. Ben şu kadar versem yeter. Biraz da alttan vereyim. İçinde giriyorlar onun, alışsınlar. Evet. Dediğim gibi arının mevcutuna göre verirsiniz. Arı alır. Ne kadar vereceksiniz? Birebir verin. Bir su bardağı şekere, bir su bardağı su koyun. İyice çarkalayın, karıştırın. Pet şişeyle getirin, dökün içine. Verin, arı alsın. Her gün verin. Aldıkça verin, aldıkça verin, bittikçe verin. Üstüne ekleme yapmayın. Bittikçe verin. Arı çeksin, stoğunu yapsın. Dediğim gibi petekleri de değiştirin. Arı bu şekilde gelişmeye başlayacak. Şimdi bu ilk seriydi. Ben bunun ikinci, üçüncü serisini çekeceğim. Geliştikçe arı ben size yeni videolarını çekeceğim. Yani atacağım. Kışa kadar bakalım bu arı kaç çerçeve olacak. Şu an iki çerçeve ama bir çerçeve, bir çerçeve diyebiliriz. Yani şu an bir çerçeve falan benim gözümde. Hatta bir çerçeve bile yok arı da. Bir çerçeve diyelim. Bakalım ne olacak. Bakın içmeye başladılar. Geldiler. Gördünüz mü? Almaya başladılar. Şuradakiler de almaya başladı. Arı alıştı zaten. Alıştırdığınız zaman gerisi kolay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, dediğim gibi bu seriyi başlattım. Bunun devamı gelecek. Bakalım arı kışa kadar, ekime kadar ne kadar kaç çite olacak. Hep beraber görürüz. Hayırlısı olsun. Hay Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.